Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün de size evimin loft katını göstermek istiyorum. Çok fazla istek geldi. Gürcan Hanım loft katı da görmek isteriz diye. Bugün de kısa bir video ile inşallah size güzel bir şekilde gösterebileceğim. Evet, merdivenlerden başlayalım. Loft kata çıkan merdivenlerden. Ahşap yaptırdık yine merdivenleri. Korkulukları da çelikten istedim ben. Şu şekilde bir yakınlaştıralım. Şu şekilde halatlarımız var çelikten. Ben çok sevdim. Çok şık oldu. Üstelik yerle de çok uyumlu oldu. Yerdeki parkeyle. Öyle devam ediyor. Alt kata da bu şekilde şöyle gösterelim. Alt katı da bu şekilde iniyor merdivenlerimiz. Evet, yavaş yavaş yukarı çıkalım. Bir sır vereyim mi size? Üst kat benim ilham yerim. Ben orada resim yapıyorum. Güzel güzel kıyafetler tasarlıyorum. Ufak ufak dikişler yapıyorum. İnanılmaz keyifli bir ortam benim için. Sanki kendime yaptım orayı. Zaten burayı yaptırırken Gürcan Hanım sana özel yapalım yukarıyı dediler. Tabii ki yukarısı daha farklı bir şekilde de kullanılabilir. Ama ben tadını çıkarmak istiyorum. Bir müddet bu şekilde kullanacağım. O yüzden de şimdilik yukarıda sadece ben çalışıyorum. Kimseyi koymuyorum yukarı. Özellikle kış günü o kadar güzel oluyor ki arkadaşlar. O kadar güzel oluyor ki yerden ısıtma olduğu için biliyorsunuz burası 2,5 kat. Daha alt katta var. Isı yukarı çıkıyor ve minimumda yakıyoruz. Minimumda yakmamıza rağmen çok güzel ısınıyor. İzolasyon acayip iyi yaptı. Sağ olsun müteahhitimiz Ramiz Bey. Fin yapı. O yüzden de çok rahat ettik. Kış günü dışarıda kar yağarken falan böyle zaten yukarı çıkınca şimdi manzarayı da göstereceğim. Acayip keyif verici. İyi ki de yaptırmışız bu evi. Teşekkür ederiz Ramiz Bey'e. Evet, yukarı çıkalım mı yavaş yavaş? Evet.
Size söylemiştim arkadaşlar, bu evin dört tarafı da manzara demiştim ve hiçbir zaman kapanmayacağını söylemiştim. Çünkü arsa meyilli olduğu için biz bunu doldurtturduk. Ve dolayısıyla kapanma gibi bir şansı yok. Kartal bakışı mı, kuş bakışı mı ne deniyorsa artık o oldu yani evimizde. Evet arkadaşlar, burası benim atölyem, loft kat. Normalde loft katlar birazcık daha alçak oluyor. Ama gördüğünüz gibi bizim loft katımız pek de alçak değil. 3,5 metre yüksekliğinde. Şöyle çekelim bayağı bir. İyice gösterelim. Evet arkadaşlar, daha sonra da balkona da çıkaracağım sizi. Şöyle şuradan en sevdiğim yerlerden bir tanesi de burası. Her tarafa hakim. Özellikle hava karardıktan sonra dışarıdaki bütün ışıklar, gördüğünüz gibi ben demiştim size yukarıdan aşağı kadar cam yaptırdım diye. Üstte incecik o dışarıdan görünmeyen ama içeriden dışarıyı görülebilen perdeden yaptırmıştım. Akşam daha net gözüküyor dışarısı, böyle ışıklar, gökyüzü gözüküyor yani. Ay dede bile gözüküyor, ay dedemiz. Evet, buradan şöminemiz daha ihtişamlı gözüküyor. Bana göre tabii, bilmem siz ne diyeceksiniz. Ben evimi çok sevdim. O yüzden de her bir detayına böyle detay detay ilgilendik. Çok keyifli bir şey. Çok zor bir şey insan kendi evini yapması. Fakat inanılmaz keyifli. Her gün bir şey yaptırıyoruz. Oturuyoruz böyle eşimle karşısına, ay güzel oldu mu? Böyle buraya mı koyalım? Şu çiçekleri bile arkadaşlar biliyor musunuz? Özel gittik onlar için nerelere. Ondan sonra oraya mı koyalım? Bir ara burası tamamen çiçek dolmuştu. Sonra dedik ki çok fazla. Ondan sonra serpiştirdik başka yerlere. Evet. Loft katımızdan da böyle bir... Aa, bak bahçemiz bile gözüküyor. Köpeklerimiz de gözüküyor orada. Burada hakimiz yani her şeye. Tepede. Ondan sonra başka ne diyeceğim? Şöyle de tabii buraya daha masamızı, sandalyemizi seçemedik. Ama bir sene oldu biz buraya geleli. Ve bu yaz inşallah keyfini çıkaracağız. Şöyle bir balkonumuz var.
Buradan göl gözüküyor. Şöyle gösterelim mi gölü de? Ağaçlardan pek gözükmüyor. Belki bugün de bulutlu ya. Güneşli günde daha güzel parlıyor mavi mavi. Neyse. Neydi? Aklıma gelmedi. İncek Loft. Ha. İncek Loft karşıda. Çok yakınız aslında. Her tarafa. Çevre yolu da açıldı. Merkeze 15-20 dakikada varıyoruz. Efem de oradan bakıyor. Bir kulağını da kaldırmış çocuğum benim. Evet. Hepsi dinleniyor benim köpüşlerimin. Gördüğünüz gibi buradan yukarıdan <laughs> çok keyifli olacak. Biz burada çayımızı kahvemizi içerken onlar da burada olacaklar değil mi kuzularım? Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi size söylemiştim asla kapanmayacak önümüz diye. Böyle bir manzaramız var burada. Çok keyifli. Burası daha az esiyor. Arka taraf daha fazla esiyor. O yüzden de rüzgarlı zamanlarda burası kuytu oluyor. Burası inanılmaz huzur arkadaşlar. Ben eskiden Gölbaşı deyince ya aman Gölbaşı'na da yatırım mı yapılır ya falan diyordum böyle. Haymana'ya götürüyordu beni eşim hamama. Hamama giderken böyle yoldan bakıyordum, bayağı bir villalar yapmışlar ya diyordum. Buraya da para mı yatırılır diyordum. Ama gerçekten de burası farklı. Gerçekten farklı. Ne Çayyolu'na benziyor biliyorsunuz. Ben Çayyolu'nda da iş yerim vardı. Orayı da biliyorum. Orandan çok sık Oran diyorum. İncek'ten çok sık geçtik. Orada da villalar vardı. Orası da güzel. Nezih insanlar. Ama burası inanın çok bir farklı. Enerjisi çok farklı buranın. Ben burayı çok sevdim. Evet. Şöyle içeri gelelim gene. Kaç metrekareydi burası? Üst kat 65 metrekare. Bayağı da büyük yani. Belki de şöyle bir şey, Ramiz Bey şu kısma sanırım banyo ve tuvalet için gider yaptı. Biz istemedik ama Gürcan Hanım dedi, belki ne olur ne olmaz dedi, belki dedi daha sonra dedi fikrini değiştirirsiniz dedi, yukarıda çok manzaralı bir yatak odası yaparsınız dedi. Belki başka bir şey yaparsınız. Keşke de yaptırsaydık dersiniz dedi. Biz buraya şu kısımda var giderler. Yani şu bölüme yapılabilir. Dediğim gibi yani her şey yapılır üst kata. Tavan yüksek olduğu için hiçbir sıkıntı yok. Ferah, tavan arası gibi değil. Ben sevmem normalde çatı katlarını ama burayı çok seviyorum. Zaten Gördüğünüz gibi böyle uzanıp gidiyor. Her iki taraftan da, aha, bakın her iki taraftan da manzara var. Buradan bakıyorsun manzara. Buradan bakıyorsun manzara. Şöyle buradan bakıyorsun manzara. Evet, bir de şuradan bakıyorsun manzara, manzara, manzara. Daha ne olsun? Ruhu insanın hiç sıkılmıyor arkadaşlar. Kesinlikle sıkılmıyor ruhu. Burada sabahtan akşama kadar hiç sıkılmadan ben oturabiliyorum. Yani pandemide dışarı çıkma yasağı falan filan var ama ben sıkılmıyorum. Evet, burada da şurada resimlerimi yapıyorum arkadaşlar. Burası benim resim köşem. Güzel güzel tablolarım burada çıkıyor. Bu da bitmek üzere, çok az kaldı. Bu tablom. Pastel yapıyorum. Burada da dikişimi yapıyorum. Burada da kumaşlarım. Gördüğünüz gibi şıkır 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 şıkır, biliyorsunuz benim nasıl giyindiğimi, şıkır şıkır. Burada süslerim. Ondan sonra en son burada bunlar da. Şunları da göstereyim. Acayip seviyorum. Çok süslüyüm sanırım. En son yaptığım işleri de pantolonu göstereyim. Bunu da giyeceğim. Zaten biliyorsunuz her sabah giyinip giyinip şöyle gösteriyorum ya kendimi. Bu böyle. İyi çıktı mı? Tamam. Bir de şunu çok sevdiğim. Bakar mısınız? O tüyleri gösterdim ya. Nasıl güzel oldu, nasıl. Şöyle göstereyim. Markam da burada. Markam tescillidir bu arada. Gürcan Bilge. Yapıştırdık markayı artık. Artık arkadaşlar siparişler de geliyor. Şu an bir ceket ve pantolonun üzerinde çalışmaya başlayacağım. Çok heyecanlıyım. Gösteririm çalışmaya başladığımda. Ya da size bütün aşağıdaki soyunma odamda, bütün diktiklerim soyunma odamda. Size bir gün böyle şey yapmak istiyorum. Defile yapmak istiyorum. Sadece ve sadece kendi diktiklerimden. Yapayım mı? Yorum yazın. Evet arkadaşlar. Kendimi de birazcık övdüm. Ha, bir de bunları da göstereyim. Bunlar cam değil arkadaşlar.
Metalden lazer kesimle. Çok düşündük eşimle, bu mu olsun, şöyle mi olsun, yoksa böyle metalden çubuklar mı olsun dedik. Veyahut da dedik başka neler demiştik Kenan?
Birçok şey.
Birçok şey demiştik değil mi? Ama en sonunda eşim bunları böyle bir fikirle geldi bana. Dedim ki muhteşem Kenan dedim. Muhteşem. Kocamın zevki hiç küçümsenmeyecek kadar iyidir. Yani biz böyle arkadaşlar karı koca bu evi yaptık ve yapmaya da devam ediyoruz. Daha alt kat var, işte saunası olacak, jacuzzi'si olacak, bilmem ne, odur budur, yavaş yavaş. Biliyorsunuz ilk videoda demiştim, çok masraflı oldu bizim için. Gerçekten de insan düşündüğü gibi aa oluverir falan filan olmuyor. Her şey de çok pahalandı artık. Ufak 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 ama bu ev tamamlanacak. En önemli kısım tamamlandı, bizim oturma alanımız. Ön bahçemiz tamamlandı. Şimdi sıra arka bahçede. Dediğim gibi geçen sefer belki bostan yaparız. Belki de sadece ağaçlar, belki de bahçe düzeni yaptırırız. Zaten alt kısımda sera yerimiz var. Geçen gün köpeklerle videomda çekmiştim sera kısmını. Evet. Beğendiyseniz arkadaşlar beğeni tuşuna mutlaka basın. Bakın unutuyorsunuz galiba. Bakıyorum beğeni var mı? Tamam, çok görüntüleme var. Yorumlar da var. Bir beğeni tuşuna basın lütfen. Abone de olun. Her abonede ben böyle ay abone olunmuş diye çok seviniyorum, biliyor musunuz? Ondan sonra da bana ne olmuş ne olmamış fikir şöyle olabilir, şu nasıl, şu şöyle mi veyahut da sorularınız varsa, ha bir de geçenlerde bir soru geldi, böcek şeyini nasıl hallediyorsunuz diye. Burada böcek olmuyor arkadaşlar. Gerçekten olmuyor ve hatta biz geçen sene sadece kara sinek vardı, o da dışarıda kara sinek, evin içinde yok yani. Sivrisinek bile olmadı, bilmiyorum. Normalde gölbaşında oluyormuş diyorlar ama burada sivrisinek falan biz görmedik. Uzattım gene çok. <laughs> Sizi çok seviyorum. Öpüyorum kocaman.